Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda daha önceki videolarımız gibi bunda da domino taşlarını dizdim. Ama bunda farklı. Buradan gidecek, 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 gidecek. Burada bitirmiştim. Ama bunda içinden geçiyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Burada bitiyor. Şimdi yapıyorum. Hazırım. Tut ayağını değdirme. Ya o niye olmadı? He, şimdi oldu. Niye yine olmadı?
Arayı çok açık bırakmışsın.
Çok açık mı?
Kürşat dokunsaydı.
Hayır.
Anne ben de başka şey bir yaptım.
Bekle anne, bazı yerlerde de çok aralık bıraktım.
Anne Anne. Anne.
Şöyle koydum bir tane. Ha, şimdi olur. Arkadaşlar iyi ki de çok uzun yere gitmedi. Daha uzun yere gitseydi daha çok uğraşacaktım. Hep teni gitseydi hiç uğraşmama gerek yoktu.
Anne merhaba.
Zaten hep tenin gitmesini istiyorum ben.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6. Uyuma gittim şu an. Kayboldu bir iş. Anne bak bak.
Arkadaşlar o çok aralık bıraktığım için aldım. O yüzden çok aralık bıraktığım yerleri doldurdum.
Üstü üstü yap.
Hı, son. He, tamam şimdi oldu. Patlatıyorum. Patla. Onu yapamadım. Niye? Devam. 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 Ya anne niye?
Bü. Olmadı olmadı bebe.
Çok aralık bırakmadım. Hey, sen niye düşmedin?
Tamam.
Bitti.
Tamam, bir sonraki videoda biraz daha güzel yaparsın.
Sıra bende.
Son bir tane daha.
Tamam mı?
O kısa olacak.
Dı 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 dı.
Tamam Fatih Çelebi.
Kürşat, senin için yapıyorum. Küçük bir tane. Küçük bir tane çünkü zamanım yok.
Tamam Fatih Çelebi.
Kürşat, sıra sende, yap. Bekle. Bir tane daha, iki tane daha koyayım. Oradan başlayacağım sandım ben. Tamam, istediğin yerden başla. Buradan da başlayabilirsin. Dokun dokun. Bu oldu. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Gidiyorum.
Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda ben ne yapacağımızı buldum. Bu oyunu yapacağız.
Yum yum.